Uçak bu uçak.
Uf.
Cemil iyi bu arada ha, Cemil iyi.
Oh, it's fly. Oha.
Uçak.
Ma benim skillimi almayın, tamam mı?
Okay. Where is my beer?
Değil ki burnu uzun değil ki.
Yeah, beer.
Ben bunu alacağım. Acayip tatlı.
Mavi tavşan.
Ta götünü kaşıyor aynı benim gibi. Gece yatarken beni götümü kaşıyor.
O ördek aldım.
Bu ne oğlum?
Abi aşağı düşüyor.
No, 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 no.
Oğlum bu ne?
Sal hadi.
Uçağın dengesi bozuldu.
Bu ne lan? Fili filisi fili fili. Amını siktim. Gel buraya.
No, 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 no.
Gel buraya gel.
Amına.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan manyak? Niye attın?
Gel buraya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Çiftleşme sırası değil. Gel lan buraya karım.
Oğlum niye burayı açtınız?
My friend.
I'm grab you.
Stop please. Stop. Stop.
No.
Stop. Stop. Ananı sikeyim.
Amına
My friend. Bekle dur. Ebeni sikeceğim şimdi. Amına kodumu sana. Ya my friend. Stop. No. No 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 no. Ya burada geri zekalı amcık seni. Seni hayatını sikerim. Ne orospu ya. Senin amını siktim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel aşağı.
Hayır.
Yarrağımı. Abi biriciyim. Bu birici değil.
Ninja'yı.
Hop. Ninja, no, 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 no. No, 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 no. No, no, no.
Uçan tekme at ninja.
No, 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 no.
Oha.
Top gibi oynuyorum my friend.
Gel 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 benimle oyna.
Don't kill me. Ne? Ne? Ne?
Ooo.
Oy.
My friend aldım arada. Yeah. Nice. Nice.
What the fuck?
Ya. Şimdi ben bunu bir alayım. Tamam. Şunu alıyorum. Bak neyse hareket yapma sikerim.
Patates. Bak seninle vallahi girmem oyuna. Rahat bırak beni kardeşim.
Patates yapma. Yapma bak bozulurum.
Tamam.
Aa.
Yarrami. Yarrami.
No, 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 no.
Sen bir gel Rammus. Gel buraya.
Ya patates bırak beni dur. Kıçı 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 kıçı. Gel amına koyayım gel. Bir uçtu gitti. My friend goodbye. My friend goodbye. Puh. Kıçı kıçı kıçı. Puh. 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 Mambekir nerede? Mambekir'i bul. Puh. Puh.
Öldüm öldüm ama.
Cha, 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 cha.
Puh. Oo.
Sol kroşeyi yedi İslam'ım benden. <laughs> <laughs> Salt gel buraya yavrum.
Ya kalıbınızı sikeyim.
Hop.
Ya oğlum.
Oraya gitmiyorum lan patates kayıyorum. Abi aptal ya.
Kullanamadım bunu kan.
Oğlum.
<laughs> Gerizekalı. Kan tut tut tut. Kan kan. Kan.
Oğlum bayıldım.
Hareketim. Çok iyi çok iyi.
Ah.
Tut ateşe. At amına koyayım yapıştır.
Oha.
Oh! Kan verirse kan al kan al.
Kaan arkada.
Kan al. Helal.
Watch out, watch out, watch out.
Helal.
Yeah.
İkidir ikinci oluyorum yeter.
No.
Sağ kuruşu, sol kuruşu.
No, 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 no.
Low kick, middle kick.
Oh.
Low kick, middle kick.
Jesus.
Kafa amına koy.
No, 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 no.
Low kick, low kick.
Silah aldı ananı s**eyim bok gibi bir şey burada.
No, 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 no.
Kaan, Kaan. Ne yapıyorsun kanks?
The fuck?
Lan bırak lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Stop hitting me.
Ya oğlum senden
O gerizekalı
No, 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 no.
uzak dur ya.
mısın oğlum? Millete bak amına koyayım. Bana ne vuruyor?
No, no.
Oğlum bu map çok kötü ya.
Oy. Bence de oğlum.
Beşir onu dondurup aşağı atsana direkt.
Amına
Dondur
Ah.
patates amına sikerim ben.
<laughs> Gördün mü? <laughs>
<laughs>
Я понял.
Я уже не могу, я на
Bak
Я понял.
работу
bu.
Bana yapma beni
пойду, сядет как сумасшедший.
<laughs> Arda vurun aşağı. Omunu sikeyim çok iyi.
Dolan gidiyor.
Aa Beşir birinci oldu.
Ya Bekir abi neden ben?
Oğlum önüme geldi.
Çıkı çıkı çıkı. Kaan.
Birebir kaldı.
Gel buraya amını siktim. <laughs> Kaan gel buraya. <laughs> Ya oğlum yemin ederim sokak bebelerine benziyor lan kavga ederse bir sağına bakan bir sola.
Amına sikerim.
<laughs> Goodbye.
Oğlum patates sen bir geri zekalı bir piçsin.
Amına kodumun Beşir'ine bak.
Amına.
Amını sik. Kaan Arda yapma Arda.
Ananı sikeyim.
Arda. Arda sikeyim seni Arda Arda tamam mı? Seni ben arabanı sikeyim. Baksa adamsan benim amıma kusunlar tamam mı? Amına kodumun cürtlaresi.
Harika bir oyun. Çok zevk alıyoruz. Zevkten 4 kişiyiz ya.
<laughs>
Siktir git.
Ya baba geri zekalı. Beyin varsa beni siksinler ya. Beni siksinler amına koyayım. Yarra ediniz oğlum. Bu saatten sonra ben deyim. Kaç iki aradan kardeşim. O silahı alabilir miyim? Bu kim lan?
Ananı sikeyim.
<laughs> Bırak şunu.
Aa! Ya oğlum.
Patates silah bırak.
Ninja. <laughs> Ninja. Oğlum Allah'ını seversen bırakın beni.
Ya atma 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 atma. Ya bırak salak.
Puh, puh. Kuş gibiyim amına koyayım. Yere kalkabilirim.
Patates silah bırak.
Kanka ya İslam abi.
My friend hello? Hello?
İslam abi sen de seni kanka.
Puh, amına kodumun love kick vurdum bir tane.
Aa!
Şimdi siktim seni. Gel aşağı. <laughs> Amına kodum. Gel lan buraya be kuş. Gel buraya amını siktim.
Gel lan.
Gel gel gel. Gel aşağı.
Amını sikeyim. Amına kodum.
Ah, ah, yeah, you
Ananı sikeyim.
Bırak.
fucking, you are boka. Yürü boka. Şimdi orada senin ben amını sikeceğim tamam mı? Ama sikmeden önce o tabancayı götürü sokmam lazım. O tabancayı bırakıp gelsene yanıma. Ya oğlum yapma yapma yapma. Senin ben ananı avradın amına kodumun amcı.
La oğlum. Kan ne yapıyor kanks? Goodbye.
Bana nice. Nice sakın nice sakın.
<laughs> Beko seni sikerim oğlum.
Beni bırak.
Bak tehlikeli bir insanım ben. Sağ konuş. Çok konuş.
Ananı sikeyim yine gittim aşağı.
O ne vurdum lan öyle?
Oy.
Bir nereye kan ne yapıyor kanks?
Amına kodum
Gel buraya şimdi sik kafa. Oh! Lan!
Amına kodum sen gel.
Dur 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 dur. Yok hayır hayır.
Ben amına kodum gel.
Bırak beni.
Gel gel gel.
Dur bekle. Ulan. <laughs> Hayır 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 hayır.
Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Hayır hayır. Kalk.
Hadi siktir git. Hadi siktir git.
Ananı sikeyim. Beko. Beko tut beni Beko. Beko tut. Oğlum. Oğlum sen arabayı sikeyim.
Space'e bas.
Ah!
Space'e bas.
Ah!
Space'e
Gördüm gördüm. <laughs> Siktir lan. Amına kodum kafa.
Abi.
Puh, ananı sik. Ya oğlum siktir git ya.
Arda Space'e bas.
Burada senin ben kalıbını sikeyim.
Space'e bas.
Düştüm.
Kira hello.
Hello.
Hiçbir şey yapmadan birinci oldu ya.
Birinci oluyor adam. Amını siktim cebur'u.
Arda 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 Arda
Ah! <laughs>
Abi.
Arda Arda
No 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 no. No no.
Evet, evet.
Bordo. Bunu ne yapıyorsun?
Arda Arda al şunu al Arda Arda al onu Arda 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 Arda.
Geri zekalı. Aptal. O at.
My friend amına kodum seni.
<laughs> Kira, Kira Arda, Kira Arda.
Ya amına kodum
You dead. Bak tabanca alıyor. Tabanca nişe atın aşağı onu. Bir de alabilsen amına koyayım. Oh.
Ninja'ya bak paketi söküyor.
<laughs>
Gel buraya. Bok kafalı siktir git.
Ama sen
Arda ağacı çektin my friend. Oğlum niye direkt attın adamı aşağı?
Oo abi aa.
Salak amına koyayım.
Ninja yaşıyor Arda abi ne yapıyor?
<laughs> Zaten kazandım oğlum.
Bir tek İslam'ın tacı yok.
Ben bir oyun birinciyim var.
Benim yok bir de.
Gel buraya. Gel buraya. Ya amına koyayım direkt bayılan benim bu arada niye? Puh. Yürü buraya. Sağ konuş.
My friend, GG brother.
Sol konuş. Ya ma Bordo. Senin amını yolunu sikerim ha amcık. Puh. Puh.
Atma ninja ninja.
Gel gel.
Puh. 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 Kafa. Puh. Amına soktum Bekir. Ah!
Al sana kafa.
Beni de bayıtlar la. Arda atma. Arda atma. Bırak la beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni Arda. Sikik. Kan. Ebenin amı. Ya kanka ben oynamayın ya ben oynamayın. Bir tane bile birinciliğim yok.
Ananı sikeyim. Motora gireceğim.
Orospu gibi bana çalışıyorsunuz sadece ya. Ha. Darlandım oğlum.
Yarrağa bak. Hareketlere bak.
Bekir Ninja'ya 10 TL.
Oha.
Ananın amı.
<laughs> Bir düz yolu yürüyemiyor ki amına. Geri. <laughs> Ninja nereye gidiyor sen öyle?
Yanlışlıkla düştüm.
Hello guys. Aa bu bazuka mı lan bu ne? Dur şu yerdekini alan. Bu kim bu adam mı amına? Bu adam mı lan? Bu adam mı? Elimdeki adam mı? Hava adam mı beyler? Bilen var mı bu adam mı? Aa yemiş. Bak aşağı bu adam mı? Ninja adam mı? Bu adam mı?
Tut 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 seni atmayacak. Amını sikeyim.
Ulan bırak beni sikerim. Anam avradım olsun benim sülalem ceriş. Bak beni tanımıyorsun Arda. Bak ben eski mafya babam ha. Daim mafya amını siktim.
Hayır, hayır, hayır.
Ya oğlum geri zekalı patates. Senin ben arabanı sikeyim.
Abi keriye at abi, oyun bitecek.
No.
Ehe.
Oo.
Orada ne güzel vurdu. Oğlum bayağı güçlü bu. Bazuka atıyor herhalde.
Orhan abiye bak. Burada bile eğimini konuşturuyor adam ya.
Adam neyim var ya baba baba baba.
<laughs>
Kolunu siktim baba amına kolum kolsuzu. Bu hareketlere bak. Baba baba baba. Baba baba.
Kendi kendi gitti lan. Kendi kendi düştü.
<laughs>
Jesus.
Delirtti beni.
Günaydın kalk.
Oğlum ok çok güçlü bu arada.
Cevap ya. Ya oğlum gene ben bayıldım amını sikeyim.
Al tam.
Ne işe ne işe ne işe.
Oğlum ne yapalım? Atmayın lan adamı.
No.
Amına koyuyorum.
O dedi abi.
Bordo.
Oğlum atmayın şu adamı. Adam oynayamadı amına.
Oğlum babanı seviyorum babanı sikerim.
Sen niye
Bak dükkanını sikerim babanı amını siktim cevşi. Orospu gibi düşen benim amınım sen de ben ya. Aptal gerizekalı ya.
Ninja sen düştün.
Ya patates uçağın kanadını mı sikiyorsun oğlum ne yapıyorsun?
Egemen kanka yapma. Egemen.
Bana amına uçağın kanadını sikiyor terbiye kalmamış.
Egemen.
Gel buraya my friend. Get the fuck out of here.
Kira goodbye.
<laughs>
Arda tipini sikiyor bu arada. Amına kodumu vitaminsiz.
Bak, yürüyemiyorum.
<laughs> Ne yapıyor lan bu?
Kendi kendi
Helal lan Arda. Helal be. Adam bunu hak etti. Şu tipini siktiğim yukarıda ya ben bir şey demiyorum. Amına kodumun amcı vur vur amını siktim gevşekler. Ama adam mısınız lan siz?
Amına sikerim vallahi.
Adam mısınız lan? Beni tanıyorsunuz mu oğlum?
Amına koduklarımı.
Benim dayım mafyam amına kodumunu.
Hayırdır lan yavrum? Hayırdır lan yavrum?
Lan siktir git.
Oha.
Diğer map açsana.
Şunu map açayım mı?
Deniz altına aç. Havada son map olsun. Benim sesim gitti gene.